Egpro bakalım arkadaşlar. Ege Profil ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda 287,5 milyon civarındaki kar açıklamış. Son bir yılda %22,5'luk bir prim kaybı söz konusu var. Bu yılın başından itibaren %14,5'luk bir prim kaybı söz konusu hissede. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şu anda al konumuna geçmek üzere bugün itibariyle. Şurada bir taban oluşumu mu var? Aslında tam taban oluşumu gibi durmuyor. Fakat yine de güzel destek bulmuş. Onu söyleyebiliriz. Biz rakamımızı verelim efendim. Teknik anlamda 27-40 bölgesini şu anda 44'lerde 27-40 bölgesinin üzerinde bulunduğu sürece olumlu olmaya devam ederiz. Olumlu oluruz. Zaten son bir hafta 10 gündür arkadaşlar bu ortalamanın üzerinde hareketini sürdürüyor. Ha, çok ciddi bir hareket yok yukarıya doğru. Ama en azından aşağıya da gelmiyor. Bunu da görmüş olmuyoruz. Hacim biraz düşük. Ama burada rakamımız ne efendim? 27-40 bölgesi. 27-40'ın üzerinde kalıcı oldukça sorun yok elinde olan arkadaşlar için. Ama elinde olmayanlar için 27-43'ün üzerinde kademeli alım tercih edilebilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir.